İyi geceler herkese. Fikirtepe'nin daha önce gündüz çekimlerini yapmıştım. Şimdi bir de gece çekimi yapmak istedim. Şu an Barış Sokak'tayız. Daha önce projeden teslim edilen projelerin olduğu bölgedeyim. Sağ taraf, sol taraf e, hep oturum olan daha önce teslim edilmiş projeler. E, buralarda kafeteryalar, eczane, kuru temizleme, marketler. Aslında birçok ihtiyacın olduğu, ihtiyacın karşılandığı esnafların olduğu bir çarşı diyebiliriz buraya. Şimdi bu Barış Sokak'tan devam ediyoruz. Rüzgar Sokağa doğru döneceğiz ve devam edeceğiz. Yani sağ tarafımız aşağıda kalan bölüm D yüz Karayolu, B beş yani. Şu an Rüzgar Sokak'tayız. Bu ışıkları yanan projeler sağdaki farklı bir proje, soldaki farklı bir proje. Hemen karşıda gördüğünüz o da başka bir proje. Şimdi isim vermiyorum, bu reklama girer başıma iş alırım diye, ki reklam videosu değil bu. Bu videoyu ben hemen burada açıklamasını yapayım. Fikirtepe'den daha önce daire satın almış ama burada oturmayan, bölgeyi henüz tanımayan, bilmeyen ya da uzakta olan, şu son güncel durumu nedir merak eden ya da Fikirtepe'den daire satın almak isteyen veya daire kiralamak isteyenler için ister İstanbul'dan ister Türkiye'nin herhangi bir şehrinden burayı, özellikle Fikirtepe kentsel dönüşüm bölgesini merak edenlerin merakını gidermek, biraz da bilgilendirmek amacıyla tamamen amatör bir ruhla çekim yapıyorum. Kamuoyuna açıktır, insanların faydasına sunulmuştur. Umarım istediğiniz görüntüleri sizlere ulaştırabilirim. Görmek istediğiniz başka projeler olursa veya Fikirtepe ile ilgili sorularınız olursa bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Öneriniz olursa öneride bulunabilirsiniz. Şu an arkadaşlar Niyazi Bey Sokak'tan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yolda inşaat e, malzemeleri. Şu önümüzde gördüğümüz tek katlı yer, burada çalışan personelin kaldığı koğuşlar. Sağ taraftaki bloklar, işte lambası yanmayan bloklar henüz daha teslim edilmedi. İnşaatlar hızla devam ediyor. Sol tarafta ışıkları yanan proje kısmen teslim edildi. Onu geçtikten sonra çoğunlukla ışıklarını gördüğünüz proje daha önce teslim edilen bir proje. Başka tabii ismi farklı. Dediğim gibi reklama girmesin diye isimlerini söyleyemiyorum, çekiniyorum açıkçası. Ne olur ne olmaz.
Daha önce de gündüz çekimlerinde söylemiştim. Ben YouTuber değilim, influencer değilim, profesyonel bir kameraman veya sosyal medya uzmanı değilim. Tamamen Fikirtepe'yi merak eden insanlara Fikirtepe'yi, projeleri, bölgeyi anlatmak için çekim yapıyorum. Umarım faydalı olur. Ve devam ediyoruz. Bakın sol tarafta ışıkları yanan projeler çok daha önce teslim edilen projeler. Sağ tarafta ışıkları yanan projede yine teslim edilen. Yine bakın gördüğünüz inşaat malzemeleri, inşaat ekipmanları, çalışmalar devam ediyor. Hemen sağ tarafta e, kaçırdım orayı. E, Millet Bahçesi orada yapılacak. İsmi bir anda aklıma gelmedi. Evet, bu caddeden şu an devam ediyoruz. Artık burası şey oldu. Ee, Niyazi Bey Sokak'tan nereye girdik? Doruk Sokak'a girdik. Doruk Sokak'tan da Vural Sokak'tan devam edeceğiz. E, yolun sonu zaten buranın sonunda bitireceğim. E, sağımız solumuz projeler işte. Ben bu caddeyi size göstermek istedim bu videoda. Biraz kısa tuttum, uzun tutmak istemedim. Uzun videolar pek izlenmiyor dedikleri için. Evet, inşaat makinelerini görüyorsunuz. E, kepçeler, kazı makineleri, kamyonlar, iş makineleri. Kazılmış altyapı, bir yandan altyapı çalışmaları devam ediyor. Yine sağ tarafta inşaat personelinin kaldığı lojmanlar. Yine sol taraftan aşağıda Yumurtacı Abdi Bey Caddesi'ne inen e, sokak var. Şu an oranın ismi aklıma gelmedi. Gördüğünüz gibi buralar sağlı sollu e, devam ediyor inşaatlar, bu projelerin inşaatları. Birazdan bitireceğim. Yani bu yolun sonuna geliyoruz. Birden de bitirmek istemem ama o yolun sonunda da Çamlık Parkı var. Oraya kadar şey yapmayabilirim. Ama her an kesebilirim. Hoşça kalın.